Aklıma da ne geldi biliyor musun böyle bir durumda? Benim de ilginçtir. Ee, İşte bundan iki bin üç senesi, on dört on beş sene önce bir şeye girmiştim. Ee, Böyle işte bazı markaların yol turnelerinin organizasyonlarını yapılıyordu. Öyle müzisyen olarak değil yani. Hakikaten işin organizasyonunu, işte ses sistemi taşınacak, ışık yapılacak vesaire falan.
Organizasyon yapıyordum diyorsun. Rodi oldum bir anda değil mi?
Evet, o, o tarz bir durumda çalışıyordum. Ee, işte okul sonrasıydı, para lazımdı vesaire derken yine benim buraya geç kaldığım gibi o işin sunumunu yapacak kişi geç kaldı.
Hadi bakalım.
Senin sesin güzel, al dediler, bana mikrofonu verdiler. E, İlk on dakika tabii ki işte klişe, yani orada ne duymuşsam onları böyle tekrar ettim ama benim gibi hemen gelmedi de yani.
<laughs> on dakika.
Bekle, bekle.
on oldu abi, on beş oldu abi, on yedi, on sekiz. Beyler.
Hiçbir şekilde adam da gelmiyor. En sonunda ben de söyleyecek sözlerim de tükendi. Söyleyecek bir şeyim de kalmadı. Şarkı söylemeye başladım.
Çok temiz olmuş.
Evet, oradan sonra işte beni işe aldılar ve ben e, <laughs> Türkiye'yi gezip şarkı söyledim, sunu- sunuculuk yaptım vesaire derken sonra da hadi sana da albüm yapalım dediler bir daha.
Ve böyle, mesela böyle başladım her şey.
<laughs> O yüzden belki bir işine yarar diye geç kaldım aslında.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ya <laughs> farkındasınız değil mi her şeyin? Abi şöyle bir olay var Dream Box'ta ilginç bir şekilde.
<laughs> Hı hı,
Ne kadar sanatçı geldiyse illa bir şekilde mesela onlar hakkında bilinmeyen bir şey öğreniyoruz. Ya da mesela işte şey turne tarihleri.
hı hı. Oo, anlatayım ben seni bugün çok <laughs> tatmin ederim o konuda, istediğini sor yani.
Şey var mı? Konfeti falan patlatabileceğim burada böyle böyle spaf spaf diye böyle.
<laughs>
Şey falan oluyordu ya bir ara mesela telefon mesela yayındayız.
Hı hı.
Turne tarihleri geliyor burada. Dur bir dakika Can, turne tarihleri geldi.
Aa, yeni korner, <laughs> yeni konser geldi.
yirmi dokuz Haziran falan diye böyle.
<laughs> Çok iyi.
Ha, tamam çok iyi falan gördünüz. Ege ya ben daha sormadan adam kendi ya tam şey gibi oldu. İyi olacak hasta doktorun ayağına gelirmiş vardı ya. <laughs>